Bunlar dört kardeşler. on bir yıldır burada oturuyorlar. on bir on iki yıldır. Sabah akşam da benden alışveriş ediyorlar.
O dört kardeş işte bu evde yaşıyordu. Bir süre haber alınamayınca polis eve geldi ve kapıda siyanür var, dikkat polisi arayın içeri girmeyin yazıyordu. Polis içeri girdiğinde ise dört kardeşin cansız bedeniyle karşılaştı.
Para sorunu. üç aydır elektriğini yatıramamışlar. Geldiler elektriklerini kestiler.
Polis, İstanbul Fatih'te dört kardeşin aynı anda ölü bulunması ile ilgili yeni bilgilere ve ayrıntılara ulaştı.
Borç yüzünden. Aldığını veremiyor. E sen geliyorsun paramı istiyorsun. O istiyor, o istiyor. Ne edecek? En son dedi içimde kurtulur.
Yapılan son araştırmalara göre ailenin maddi kriz içinde olduğu tespit edildi. Bu nedenle de Oya Yetişkin'in diğer kardeşlerini de intihara sürüklediği iddiası üzerinde duruluyor.
İşte şey parasızlıktan ablam. İcra oluk olmuş. Mesela sekiz aydır ev kirasını ödeyememiş.
altmış yaşındaki Kamuran ve elli altı yaşındaki Yaşar Yetişkin, bu iki isim aynı odada ve aynı koltukta yaşamını yitirdi. kırk sekiz yaşındaki Cüneyt ve elli dört yaşındaki Oya Yetişkin ise farklı odalarda sırt üstü yatar vaziyette bulundu.
Oya maaşımı alamadım dedi. Haciz kodular dedi. Ama dedi pazartesi günü vereceğim dedi. Dedi bir yerlerden dedi para bekliyorum dedi gelecek. Salı günü dedi veririm dedi. Salı günü oldu bekledim gelmedi. Gittim kapısını döydüm. Açma açan olmadı.
Evin tek çalışanı Oya Yetişkin'in önce kardeşlerini, sonra da kendini zehirleyerek öldürdüğü şüphesi dışında polis cinayet üzerinde de duruyor.
altı yedi gibi de bir arkadaşı geldi iş yerinden onun. O da döydü açmadı. Ondan sonra yüz elli beşi aradık. Polis geldi. Çilingirci çağırdık. Savcı beyi aradık. Kapıyı açtık. İçeri girdik ki ölmüşler.
Öyle intihar edecek birisi miydi yani?
Yok. Öyle intihar edecek bir tip değil.
Olayın yaşandığı evin kapısında "Dikkat siyanür var, polisi arayın, içeri girmeyin" notunu da başkasının asmış olabileceği tahmin ediliyor.
Oya Hanım evlenmemişti. Aynı zamanda müzikten de uğraşıyordu. Gece kulüplerinde müzik yetiştiremiyordu dört kişi. Ev kira, elektrik, su, doğalgaz büyük para.
İstanbul Valiliğinden de olayla ilgili açıklama yapıldı. Açıklamada saptanan siyanür düzeyinin öldürücü olduğu belirtildi. Oya Yetişkin'in en yakın arkadaşı Serpil Alkan, dört kardeşin cenazesini almak için savcılığa başvurdu. Ailenin otuz beş yıllık aile dostu olan Alkan'ın anlattıkları intihar şüphesini güçlendirdi. Alkan, Oya Yetişkin'in birkaç yıl önce "Ben ölürsem onları da öldürürüm" dediğini aktardı. Ayrıca Oya Yetişkin kardeşlerini geçindirmek için Mimar Sinan Üniversitesi'nde modellik dışında bazı mekanlarda şarkı da söylüyordu.
İçine kapalıdı. Anla, konuştukça anlatıyordu ama borçtan söz etmiyordu.